MULTI CANAL üyesi olmak bir ayrıcalıktır. Sinema ve maç biletleriniz Multi Kanal'da. Ocak ayında gösterime giren filmleri ilk kez siz izleyeceksiniz. Basketbolda Efes Pilsen, Tofaş ve Ülker Spor'a lig ve kupa maçlarında destek verecek ve Galatasaray'ın heyecanlı futbol karşılaşmalarında tribündeki yerinizi alacaksınız. Disney on Ice'dan Herkül Buz Üstünde gösterisine ailenizle birlikte davetiyeleriniz de bizden. MULTI CANAL ekranlarını takip edin, izleyin, kazanın. Sürprizlerimiz devam edecek. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş elli beş elli beş MULTI CANAL. Suç dünyasına dair çarpıcı ve heyecan dolu bir drama. The Last Days of Frankie the Flag, Sinek Frankie. Orta yaşlı gangster Frankie çok az kişi tarafından sevilen bir adamdır. Dennis Hopper, Michael Madsen, Daryl Hannah, Kiefer Sutherland. Şiddet, intikam ve tutkuyla örülü modern bir aşk masalı. Sinek Frankie, Pazartesi Cine beş özelde.
Aksiyon filmlerinin değişmez starı Jean-Claude Van Damme'dan fırtına gibi bir film. Çöl Kaplanı az sonra.
It's a family! Don't tell me!
Siz ve aileniz Herkül Buz Üstünde Maxi T V özel gösterimine davetlisiniz. Ocak ayında Maxi T V'ye üye olan ilk bin dört yüz kişiye üç kişilik bilet hediye ediyoruz. Cine beş üyeleri, Maxi T V'nin günlüğü sizin için sadece yüz elli bin lira. Hemen üye olun, en sevilen kahramanları kucaklayın. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş elli beş elli beş Maxi T V.
Boks tutkunları ekran başına. Mike Tyson geliyor. Boks dünyasının çılgın çocuğu. Olay adam Tyson, İngiliz Julius Francis karşısında. Mike Tyson, Julius Francis ağır siklet maçı bu gece sıfır sıfır yirmi beşte naklen sadece Cine beşte. Bu maç kaçmaz. Hemen üye olun, yenilemenizi son güne bırakmayın.
Ve şov başlıyor. Cine beş iki binli yıllara dop dolu giriyor. Hollywood'un ve dünya sinemasının en iyi, en yeni filmleri, hasılat rekoru kıran yapımlar.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Türkiye'den ve dünyadan en önemli spor karşılaşmaları ve Galatasaray'ın maçları.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Dünyanın en çok seyredilen dizileri, çizgi filmler.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Dünyanın heyecanla beklediği özel geceler, sürpriz şovlar, konserler.
Günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira.
Hepsi Cine beş'te evinizde. Cine beşin günlüğü sadece üç yüz yetmiş beş bin lira. Üstelik dekoder bedava. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş elli beş elli beş. Cine beş.
Cine beşte bu akşam. yirmi birde Şark Ekspresi'nde amansız takip, çarpıcı bir film. Gece Treni. yirmi iki kırkta özgün senaryosu ve başarılı oyuncularıyla öne çıkan değişik bir macera filmi. Hırsızlar Arasında dublajsız altyazılı. sıfır sıfır yirmi beşte Mike Tyson, Julius Francis boks karşılaşması ekrana geliyor.
Şöhretinin zirvesindeki Fransız askeri lejyonu genellikle çapulcu tabir edilen insanlardan oluşurdu. Bu lejyon, Kuzey Afrika ve Güneydoğu Asya'ya gönderilen bir paralı asker ordusuydu. Askerleri bağlılık yeminlerini Fransa için değil, sadece lejyon ve birbirleri için ederdi. Lejyon ne bir askerin geçmişini sorgular ne de ona gelecekle ilgili bir umut vaat ederdi. Lejyonerler amaç ne olursa olsun, kavga niçin verilirse verilsin son kişi kalıncaya kadar savaşırdı. Bu hayatta ikinci bir şans kazanmak için çok zor bir yoldu.